Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Kore mutfağına ait DAK-KALGUKSU yani tavuklu sebzeli erişte çorbası yaptım. Kış aylarında tavuk suyu çorba olarak sıkça tüketebileceğimiz bir yemektir. 5 litrelik tencereyi yarıdan fazla su ile dolduralım. 2 adet orta boy soğanı 4'e dilimleyip suyun içine bırakalım. 10-15 diş sarımsak, bir parça varsa zencefil ve miktarı size kalmış tavuk göğsünü tüm olarak ilave edip ocakta yaklaşık 1 veya 1,5 saat kaynatalım. Kaynama süreci tavuk göğsünün büyüklüğüne göre değişkenlik gösteriyor. Kaynattığımız bu malzemelerle bulyonlu erişte suyunu hazırlamış oluyor. Pratik olması için isterseniz suya hazır bulyon ekleyerek de kaynatabilirsiniz. Yarım kilo kadar una 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyip sert bir hamur yoğuralım. Hem de oldukça sert. Püf noktası vereyim. Kullandığınız unun yarısı kadar su ilave etmelisiniz. Yani 500 gram una 250 milim su olmalı. Hamuru azaltıp çoğaltabilirsiniz. Kişi sayısına göre ben 4 kişilik için 500 gram kullandım. Yoğurmuş olduğumuz hamuru buzdolabında yarım saat dinlendirirken sebzelerimizi doğrayalım. 1 adet orta boy yeşil kabak ve 4 adet mantarı jülyen doğradım. İsterseniz mantar yerine patates, havuç veya beyaz turpla kullanabilirsiniz. 3-4 dal yeşil soğanı da üzerine serpmek için kıyalım. Sote yapılacak sebzeleri sizler tercih edebilirsiniz. İsterseniz daha çok çeşitle de yapabilirsiniz. Yemeğin orijinalinde yapan kişiye göre sotelenmiş sebzeler değişiyor. Kaynayan tavuğumuzu kontrol edelim. Üzerinde köpük varsa alalım lütfen. 2 yemek kaşığı kadar susam yağı veya normal yağ da ekleyerek sebzeleri fazla öldürmeden birkaç dakika soteleyelim. Bu arada şu an kullandığımız susam yağı ve az sonra kullanacağımız balık sosunu tüm Migros'larda bulabilirsiniz.
Dolapta dinlenmiş olan hamuru çıkarıp biraz toparlayalım. İki beze yapıp ilkini açmaya başlayalım. İkinci bezeyi dolapta beklettiğimiz poşetin içine koyup ağzını kapatalım, kurumaması için. Merdane ile açarsanız daha kolay olacaktır. Hamur sert olduğu için. Çok ince açmanıza gerek yoktur. Un da serpebilirsiniz. Ben açarken un serpmeyi tercih etmedim. Ama az sonra kesmeden önce bolca unladım ki kestiğimde, açmak istediğimde birbirine yapışmasın diye. Siz de kesmeden önce bolca unlayıp katlayabilirsiniz. Bu tarz yaptığımız erişteler veya makarna türlerini ağzı düz bir bıçakla kesmek daha kolay oluyor. Elimizle birkaç defa havalandıralım. İkinci bezeyi de aynı şekilde açıp keselim. Kaynamış olan tavuklarımızı ve diğer malzemeleri sudan çıkaralım. Çünkü bu suda eriştelerimizi haşlayacağız. Suya 1,5 tatlı kaşığı tuz ve 1,5 tatlı kaşığı kadar balık sosu ekleyelim ve ocağa tekrar kaynaması için bırakalım. Suyumuz orada kaynarken biz de tavuk göğsünü didikleyelim. Soğan ve sarımsak da oldukça iyi haşlandığı için yaklaşık 1 saat boyunca ezip aromalanması için tavuk göğsümüzle karıştıralım. Kaynayan tavuk suyuna yapmış olduğumuz erişteleri döküp 8-10 dakika kaynatalım. Lütfen daha fazla kaynatmayın. Çünkü çıkardığınızda yemeye başlarken birbirine yapışıp çok hamur gibi olmasını istemeyiz. Şöyle kaynarken 1-2 defa da karıştıralım ki birbirine yapışmasın. Ocaktan aldığımız makarnayı servis tabağına alalım. Üzerine tavuk suyumuzu da ilave edelim. Sotelediğimiz sebzeleri de kendi isteğinize göre serpiştirelim. Azlığını çokluğunu siz ayarlayabilirsiniz.
Aromalandırdığımız tavuklarımızı da ekleyelim. Az önce de söylediğim gibi tavuğun ölçüsü size kalmıştır. Kore mutfağında her yapılan yemeğin üzerine yeşil taze soğan ve biraz susam eklenir. Bunları da ekleyelim. Eğer size çok sade geldiyse üzerine pul biber yakıp gezdirebilirsiniz. Afiyet olsun.